Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda nasıl alfa erkek olunur konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Eğer kendinizi daha özgüvenli, etkili ve başarılı bir birey olarak görmek istiyorsanız bu video tam size göre. O halde gelin hemen başlayalım. Birinci kısım: alfa erkek nedir? Öncelikle alfa erkek nedir? Alfa erkek kavramı genellikle liderlik, özgüven ve güçlü bir kişilikle ilişkilendirilir. Ancak bu kavram bazen yanlış anlaşılabilir. Alfa erkek olmak sadece güçlü görünmek değil, aynı zamanda empati, sorumluluk ve etkili iletişim becerileri de gerektirir. Peki bir alfa erkeğin temel özellikleri nelerdir? İşte bazıları: özgüven, kendi yeteneklerinize ve değerlerinize güvenmek. Bağımsızlık, kendi kararlarını kendisi veren ve dışsal onaylardan bağımsız yaşayan biri olmak. Liderlik, insanları motive edebilme ve yönlendirebilme yeteneği. Peki bir alfa erkeğin temel özellikleri nelerdir? İşte bazıları: özgüven, kendi yeteneklerinize ve değerlerinize güvenmek. Bağımsızlık, kendi kararlarını kendisi veren ve dışsal onaylardan bağımsız yaşayan biri olmak. Liderlik, insanları motive edebilme ve yönlendirebilme yeteneği. Bölüm 2. Kendine güven ve öz saygı. Kendi yaşam tarzınızdan örnekler ve grafikler. Özgüven, alfa erkeğin temel taşlarından biridir. Kendinizi daha güvenli hissetmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Kendinizi tanıyın. Güçlü yönlerinizi ve zayıflıklarınızı bilmek önemlidir. Küçük hedefler koyun. Küçük başarılar büyük özgüven sağlar. Olumlu düşünme. Kendinize olumlu telkinlerde bulunun ve başarısızlıkları öğrenme fırsatları olarak değerlendirin. Bölüm 3. Fiziksel ve zihinsel sağlık, egzersiz ve meditasyon görüntüleri. Alfa erkek olmak sadece zihin değil, beden sağlığını da gerektirir. İşte sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmanın yolları. Fitness, düzenli egzersiz yapmak hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlü hissetmenize yardımcı olur. Zihinsel sağlık, meditasyon ve stres yönetimi teknikleri kullanarak zihin sağlığınızı koruyun. Bölüm 4. İletişim ve sosyal beceri. Etkili iletişim örnekleri. Etkili iletişim, alfa erkek olmanın önemli bir parçasıdır. İşte bu konuda dikkat etmeniz gerekenler: etkili dinleme. Karşınızdaki kişinin söylediklerini dikkatlice dinleyin ve doğru bir şekilde yanıtlayın. Empati. Başkalarının duygularını anlamak ve onlara saygı göstermek, güçlü sosyal ilişkiler kurmanıza yardımcı olur.
Bölüm 5. Liderlik ve sorumluluk, liderlik örnekleri ve grafikler, liderlik becerileri geliştirmek ve sorumluluk almak, alfa erkek imajınızı güçlendirecektir. İşte bazı ipuçları. Karar verme. Kararlarınızı hızlı ve etkili bir şekilde alın. Analiz yaparak riskleri minimize edin. Motivasyon. Kendi kendinizi ve çevrenizdekileri motive edin. Bölüm 6. Kişisel gelişim ve hedefler, kişisel hedefler ve başarı hikayeleri. Kişisel gelişim sürekli bir süreçtir. İşte bunu nasıl yapabilirsiniz? Hedefler belirleme. Kısa ve uzun vadeli hedefler koyarak bunlara ulaşmak için plan yapın. Sürekli öğrenme. Yeni beceriler öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye devam edin. Bölüm 7. Zorluklarla baş etme, zorluklarla başa çıkma stratejileri. Hayatta karşınıza çıkacak zorluklarla başa çıkmak için şunları deneyebilirsiniz. Olumlu tutum, zorlukları fırsat olarak görün ve çözüm odaklı yaklaşın. Destek arama gerektiğinde destek almak ve mentorlardan yardım istemek önemlidir. Bugün nasıl alfa erkek olunur konusunu detaylı bir şekilde ele aldık. Umarım videomuz size faydalı olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.